Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir Y D S YÖKDİL soru çözüm videosuna daha hoş geldiniz. Ee, bir soru cümle tamamlama sorusu arkadaşlar. Y D S'de ve YÖKDİL'de çıkan ve sizi de zorlayan bir alan aslında. Şimdi öncelikle cümlemizi okuyalım. okuyalım. Die Volkswirtschaftslehre ist ein Teilgebiet der Wirtschaftswissenschaft. Makroekonomi e, iktisat alanının bir yan dalıdır diyor. Artikelime dikkat edin. Burada artikelim die. E, burada ne var? Ein Teilgebiet der Wirtschaftswissenschaft. Der yani artikelim die genitiv olmuş, çekimlenmiş ve der olmuş. Bütün şıklar dikkat ederseniz zaten relatif cümlede. Ben burada hani soruyu yanlış yapmak için şuraya der ekledim ama e, ona da geleceğim şimdi. E, şimdi burada die ve die var. Yani benim şuradaki cümlem die artikeline uygun bir şekilde başlamalı. Yani die artikeliyle başlamalı veya die artikelinin çekimiyle başlamalı. Denen die plural yani çoğul die'nin çekimi. Mit dem burası ya der, e, der ya das. Das zaten olmaz. Burada bir die var. Burada zaten der var. Der Produktionsverfahren und Marktwirtschaft untersucht. <laughs> Şimdi ben bunu bilerek der koydum. Aslında burayı e, benim Microsoft otomatik düzeltiyor ama hayır ben yanlış olsun diye şey yaptım. E, die koysam yoksa A şıkkı da doğru olurdu arkadaşlar. Hani Produktionsfaktoren und Marktwirtschaft yani üretim faktörleri ve e, pazar ekonomisini araştıran da atlayabiliriz. Gramer olarak yanlış değil. Die Zusammenhänge bei der Erzeugung und Verteilung von Gütern und Produktionsfaktoren untersucht. Ne diyor işte? Üretimin ve dağıtımın, işte malların ve e, ürün e, üretim e, unsurlarının üretilmesinde, dağıtılmasındaki arasındaki ilişkiyi inceleyen e, bir bilim dalıdır diyor bu cümle. Doğru cevabımız Edirne. Kolay bir soru arkadaşlar. Ama tabii kelime bilmeyenler için ve gramer bilmeyenler için tabii ki zor bir soru arkadaşlar. Evet, kal- takipte kalırsanız her gün bir soru atacağım arkadaşlar. Biraz daha izlenme oranı artsın, paragraf soruları da yükleyeceğim. Çeviri soruları, diyalog soruları da yükleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.